Zaten seni çeken istiyor. Hep bana çekiyor.
Poz derdinde değiliz sen. Kardeşim.
Ne? Bütün bak daha önce
Oğlum bir daha gidelim abi.
Faruk. Ekmek arası mı?
Ekmek arasını yapalım, bu masaya otur, nasıl edersiniz? Masaya otururuz. Masaya geç. Tamam.
Bakayım fotoğrafları.
Suat masa hazırlar mı? Tamam, o fazlasıyla yeter.
Bunun biri anca yeter. Hocam ızgaranın başına geç Göksel hocam.
Şu olabilir. Gençlere sınav final öncesi yani şey varsa çektik.
Şu an koyacağınız gazı gerekmiyor.
Şöyle bir boşalma. Suşehri K Y K Yurt Müdürü Göksel Soylu, kıymetli basın. Geleneksel olarak yaptığımız ikinci hamsi şöleni için toplanmış bulunuyoruz. Bu tür programları yapmamızın nedeni e, gençlerimizi eğitime motive, motive etmek, onların final öncesinde başarılarını artırmak ve e, sosyal alanda bir faaliyet olsun düşüncesiyle böyle bir hamsi programı düzenledik. Malumunuz birkaç gün önce olan İstanbul'da e, olan menfur saldırıyı şiddetle, nefretle kınıyoruz. Buradaki şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve milletimize e, sabrı cemil e, ihsan etmesini Mevla'dan, Yüce Mevla'dan niyaz ediyoruz. E, bu programın eğlence amaçlı olmadığını, sadece gençlerimizi sınava yönelik olduğunu, çünkü şu anda içimiz kan ağlarken böyle bir eğlence yapılmanın bir anlamı yok. Hem sınav öncesi, finaller öncesi bir motivasyon olsun ve başarılarını yüksek tutalım düşüncesiyle böyle bir hamsi programı tertip ettik. Sizlere ve sevgili öğrencilerimize afiyet olsun diyoruz. Hoş geldiniz diyoruz.